Sınav eğitim kurumları olarak sınavda başarılı olan öğrencilere burs vermek amacıyla her yıl düzenlemekte olduğumuz bursluluk sınavını kurslarımız için 14-15 Ocak'ta, okullarımız için de 18-19 Şubat'ta uygulayacağız. Bursluluk sınavımızın başvurularını online üzerinden yapabileceksiniz. Bu online başvuruyu sınav.com.tr adresinden internet sayfamıza girerek oradan şubelerimizi tercih ederek başvuruyu yapabileceksiniz. Sınav kurslarımız için 14-15 Ocak'ta bursluluk sınavımız uygulanacak. Bu sınava 4. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf, 9. sınıf ve 10. sınıf ve 11. sınıf öğrencilerimiz bu sınava katılacaklar. Liseler için ise, okullarımız için ise ortaokul, Anadolu Lisesi ve kolej öğrencileri için de 4. sınıf, 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf, 9. sınıf ve 11. sınıf öğrencileri de aynı şekilde bu sınava katılabilecekler. Bursluluk sınavımız İstanbul genelinde yapılan bir bursluluk sınavı. Tabii bu bursluluk sınavına kendi şubelerimiz Ümraniye, Çekmeköy ve Sancaktepe'deki sınav eğitim kurumlarımız katılacak. Ümraniye'de kurs merkezimiz ve Anadolu Lisemiz var. Öğrencilerimiz hangi kurumda okumak istiyorlarsa buna başvuru yapabilecekler. Çekmeköy'de de aynı şekilde kurs merkezimiz ve kolejimiz bulunmakta. Sancaktepe'de de aynı şekilde kurs merkezimiz ve sınav okullarımız var. Sınav okullarımızın içinde ortaokul ve Anadolu Lisemiz var. Bu kurumlarımıza başvuru yapabilecekler. Sınava gelirken öğrenciler kimlik belgeleriyle ve sınav başvuru giriş belgesiyle birlikte gelecekler. Sınav saatinden yaklaşık yarım saat öncesinde kurumlarımızda olmaları gerekiyor. Bu şekilde sınavlarımızı gerçekleştireceğiz.